Evet, petrolde öyle.
Değerli yatırımcılar merhabalar. Bugün 27 Temmuz 2017. Ben Soner Kaya, hepinize hayırlı kazançlar diliyorum efendim. Evet, piyasalarda Fed'den bir sürpriz beklentisi vardı ancak pek gerçekleştiği söylenemez ve Fed'in faiz konusunda herhangi bir aksiyona girmeyeceği belli oldu dünkü toplantısından sonra. Basın açıklaması yapılmadı ve toplantıdaki karar metninde verilecek mesajlar piyasalar açısından çok çok önemli olmasına rağmen herhangi bir değişik mesaj gelmediği için de ekranda görmüş olduğunuz üzere Euro 1.17'nin üzerine gayet rahat bir şekilde tırmanışını gerçekleştirdi. Ekrandaki grafikte gördüğünüz koyu sarıyla işaretlenmiş veya turuncuyla işaretlenmiş bölge Bollinger Bandı efendim. Ve çizgilerin de mavi olanı fiyat çizgisi. Yine burada Bollinger Bandı'nın dışına çıkan fiyatın içeri nasıl girdiğini görebiliyorsunuz ekranda. En son ucuna baktığınız zaman fiyatın açık maviyle işaretlenmiş olan fiyat çizgisinin Bollinger'ın dışından içeri girişini görüyorsunuz. Yine burada da işlem aşağı yönlü, üstelik çıkış trendindeyken aşağı yönlü işlemle paralar kazandırdık değerli yatırımcılarımıza. Yani Bollinger Bandı stratejisi yukarı bir trendte bile geri geliş sağlayarak bizim aslında programımızı ve stratejimizi yalanlamıyor ve işe yarıyor. Bunu da buradan hatırlatmış olalım.
Siz genelde
Evet, takip edilen iki gündem maddesinden biri faiz arttırımının zamanlaması, ikincisi ise Fed'in bilançosunu ne zaman küçültmeye başlayacağıydı. Ancak önünde tabii bir takım engeller var. Bir sonraki faiz artırımının zamanlaması konusunda net mesajlar alamadık ve ekonomik görünüm hakkında yapılan değerlendirmelerden faiz artırımının zamanlaması konusunda bir ipucu arandı. Özellikle istihdam piyasasının sağlıklı duruşuna vurgu yapıldı, ekonomik aktivitelerin ılımlı bir şekilde toparlandığı belirtildi ve ekonomi için kısa vadeli risklerin dengeli olduğu vurgulandı. Ancak enflasyonun ise hala istenilen düzeye gelmediği ve faiz artırımı için yakından izlemeye devam edeceği eklendi. Bu da tabii ki açıklamaların etkisini negatife doğru çekti değerli yatırımcılar. Yani bir iyi iki kötü tarafından götürüldü ve piyasaların daha çok merak ettiği konu bilançonun zamanlamasıydı. Önce yapılan açıklamalarda paralel bir mesaj verilmedi öncekilere göre ve karar metninde bilançonun göreceli olarak yakın zamanda küçültmeye başlanacağı, menkul kıymet itfa değerlerinin de bir süre daha yatırıma yönlendirmeye devam edeceği açıklandı. Piyasaların net bir mesaj alamadığı bir açıklamaydı diye özetleyebiliriz. Eylül ayı için açık kapı bırakıldı. Ancak piyasaların dikkate aldığı iki konu içinde net bir mesaj alınamamış oldu. Bu da dediğimiz gibi doların tekrardan endeksinin 94'ün üzerine çıkmışken tekrar 94'ün altına 93.30'lara 93.20'lere kadar gerilemesine sebep verdi. Tabi dolar endeksinin gerilemesi dolar değerinde gerilemesi demek biliyorsunuz ve diğer varlıklar karşısında Gevşedi dolar. Euro dolara baktığımızda bu toplantıdan sonra piyasa beklentisine paralel olarak faizlerde değişim yaşanmadı ve karar oy birliğiyle alındı. Piyasaların merak ettiği konu ise bilanço hamlesinin ne zaman başlayacağıydı değerli yatırımcılar. Karar metninde net bir zaman belirtilmeyince bu güvercin olarak algılandı ve Euro'ya yaramış oldu. Biraz öncekinin özeti gibi tekrar ediyoruz ama Euro dolar başlığı altında bunları da tabii anlatmak gerekiyor. 2015 yılı başından bu yana gördüğü en yüksek seviyeye ulaştı Euro dolar. Yeni günde volatilitenin devam etmesi söz konusu. Amerika tarafından dayanıklı mal siparişleri gelecek. Önemli veri değerli yatırımcılar. Ve bu verilerin önemi daha da arttı. Bu veriler eğer olumlu gelirse, beklentiyi aşıp gelirse doların biraz dengeyi sağlayacağı bir gün olabilir. Yok aksine ters gelirse o zaman da yeni hedefi olan 1.18'e yol alabilir Euro doların çıkış trendi değerli yatırımcılar. İki halde de önemli, iki halde de para kazandıracak bir gündeyiz. Lütfen takipte kalınız. Manşet veride %3, çekirdek veride %0,4'lük artış beklentisi var. Teknik olarak 1.17-20 seviyesi yön açısından son derece önemli ve bunun kırılabilmesi 1.17.50'ye getirecek. 1.17.50 tabii ki 1.18'in habercisi olacak. Ve bütün bunlar için verilerin beklenmesi gerekiyor değerli yatırımcılar. Veri öncesinde de iki yönlü ufak lotlu işlemler açabilirsiniz. Doğru yönü yakalamak adına eğer haberleri izleyemiyorsanız, verileri izleyemiyorsunuz ve sadece telefondan, tabletten, bilgisayardan işlemime girebiliyorum, çalışıyorum, yoğunum diyenler için bunu önerebilirim değerli yatırımcılar. Veri saatlerinde iki yönlü, yani hem alım hem satım işlemi açıp veriyle beraber doğru yönü koruyup diğer yanındaki negatif pozisyonu kapatıp doğru yönde olanın yanına birkaç pozisyon, birkaç lot daha açmak iyi bir ticaret hamlesi olabilir değerli yatırımcılar. Euro dolarla alakalı diyebilirim. Dolar Türk lirasında ise faiz kararı sonrasında parite tekrardan 3.55 seviyesinin altına sarktı. Türk lirası da oturduğu yerden değerlenmiş oldu ve beklentiye paralel olarak faizlerde değişime gidilmedi ve bilançoda artılması konusunda muallak mesajlar verilince dolar endeksi 93'lere geri çekildi. Bu da tabii ki dediğim gibi Türk lirasının değerini oturduğu yerden arttırmasına yardımcı oldu. Bugün gelecek tabii ki Türkiye'mizden de faiz oranları kararı var. Bir değişiklik beklenmiyor değerli yatırımcılar. Ancak değişiklik olmasa bile eğer dolardaki gevşeme devam ederse Türk lirası değerlenecek, bunu söyleyelim. Ancak 15.30'daki başlayacak olan Amerikan verileri Eğer olumlu gelirse yine bir 3.57'ye doğru hareket görebileceğiz. Bununla birlikte de tabii ki ticaretimizi yönlendirmemiz gerekiyor. Aynı euro dolarda olduğu gibi buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bugün takip edenler kazanır diyebilirim. Çok da büyük bir söz olmaz. Enflasyonun mevcut durumu göz önünde bulundurursa sıkı para politikasını sürdüreceği yönündeki ifade değişim yaşamayabilir ve teknik olarak 3.55'in altında satış baskısı gelecek ve 3.52.60, 3.51.70 görülebilir. Ancak dediğim gibi Amerikan verileri iyi gelirse 3.56 ve 3.57 gündeme gelecek dirençler olacak bu paritede. Sterlin dolarda ise değerli yatırımcılarımız geçtiğimiz günde İngiltere'den açıklanan ikinci çeyrek büyümesiyle başlangıç yapılmıştı biliyorsunuz ve çeyreklik bazda %0,3, yıllık bazda %1.7 genişleyerek beklentileri karşılamıştı. Akşam saatlerinde sonuçlanan FOMC toplantısından sonra komite yetkilinin bilanço daraltmasının başlangıcına dair yaptığı yorumlarda bir değişim vardı. Piyasalar verilen mesajlarla birlikte güvercin olarak nitelendirilen bir karar gördü ve bu kararla birlikte, daha doğrusu bu açıklamalarla birlikte diyelim, o bir karar değil açıklama, özür diliyorum. Sterlinin de diğer para birimleriyle beraber dolar karşısında değerlendiği görüldü. Yeni günde yükseliş hareketi 1.31.80-1.32 bölgesine doğru ilerlemek isteyebilir ve bu seviyelerden görülecek geri çekilmelerde hazırlıklı olunması lazım. Dolar endeksindeki değer kaybının devam etmesi yukarı yönlü bir kırılmanın gerçekleşmesini sağlayabilir. Yukarıda ise 1.32.50 önemli bir nokta olacak değerli yatırımcılar, direnç noktası. Geri çekilmelerde 1.30 ve 1.30'un üzerindeki 1.30-30 daha önce önemli direnç bölgesidir bu paritede değerli yatırımcılar. Evet, sarı belaya baktığımızda altın haftanın başlangıcından beri Amerikan 10 yıllıklarından destek bulan düşüş hareketi dolardaki değer kaybıyla gününü yeniden yukarı çevirdi. FOMC toplantısında komite üyelerinin gereken sıkılaşma mesajlarını vermekten kaçınmasıyla birlikte altın tekrar gözünü yukarı dikti, trendi devam ettiriyor. Ve yeni günde teknik açıdan piyasaların odağı 1260 seviyesi olacak değerli yatırımcılar. Bu seviyenin üzerine atlayabilirse, 1260 doların üzerine atlayabilirse 1280'e giden yeni bir trend kapısı açılmış olacak. Yok burada dirençle karşılaşırsa tabii ki düşüşleri izleyeceğiz. 1260'ın altında 1255 ve 1252 önemli destekler olacak altın için değerli yatırımcılar. Petrole baktığımızda özellikle Brent petrol için yükseliş geride kalan günde devam etti. Dün Amerika tarafında ham petrol stokları geldi. Stoklar beklentilerin altında 7.200 milyon varil azalış kaydetti. Amerika tarafında üretimin geçen haftaya göre 19 bin varil azaldığını gördük. Bu daha önemliydi.
Ve hafta başına gerçekleşen komite toplantısından sonra piyasadaki olumsuz havanın dağıldığını söyleyelim ve bununla birlikte Amerika tarafında azalan stoklar yukarı yönlü fiyatlamaları destekliyor petrolde. Teknik olarak Brent petroldeki yükselişin devamı için 51 doların kırılması gerekiyor. Gün içerisinde bu direnç kırılabilirse 51.30 ve 51.60 seviyelerine kadar bir çıkış izleyeceğiz. Geri çekimlerde 50.50 desteği önemli bir destek konumunda, kırılırsa 50 dolara kadar bir gevşeme gelebilir petrolde değerli yatırımcılar. Evet, dediğimiz gibi yine önemli bir gün ve bu önemli günde izleyeceğimiz önemli bir takım satır başlarıyla gelişmeleri sizlerle paylaştım. Ve bununla birlikte dediğim gibi eğer takip edemiyorsanız efendim, bunları takip edemiyorsanız yapacağınız şey o saatlerde yapacağınız iki tarafa ufak lotlu deneme atışları ve alsatlardan hangisi doğru yöne doğru gidiyorsa onu koruyup yanına 2-3 tane lot açtığınız zaman, diğerini de kapattığınız zaman önemli bir avantaj sağlayabilirsiniz. Özellikle açıklama saatleri her zaman yapılacak bir şey değildir, onu söyleyelim. Yani domine edecek bir hareket beklentisi öncesi yapılabilecek bir stratejidir değerli yatırımcılar. Evet, dediğimiz gibi gelişen ülke kurları da won öncülüğünde yükselişe geçti. Standart Carrot'ın bir açıklaması vardı. Faiz değişikliği beklenmiyor Merkez Bankası'ndan diye. Biz de beklemiyoruz. Japonya asgari ücreti %3 yükseltme önerisinde bulundu. Dolar TL FED sonrası düşüşünü korudu. FED politika kararı hazine tahvili piyasalarındaki kısa pozisyonları sarstı ve FED sonrasında kayıplar genişliyor dolarda. Değerli yatırımcılar, önemli satır başları yine ekonomik haberlerden. Evet değerli yatırımcılar, dediğimiz gibi önemli bir gündeyiz ve önemli günde önemli paralar kazanmak için önemli gelişmeleri takip etmenizi öneriyoruz. Eğer bununla birlikte eğer destek istiyorsanız, profesyonel yardım istiyorsanız biz burada hazırız. 0216 910 936 numaralı telefondan bizlere ulaşabilirsiniz değerli yatırımcılar. Çok değerli bir ekiple çalışıyorum. Gerçekten hepsiyle gurur duyuyorum. Ve onlarla birlikte çalışmak isteyen tüm yatırımcılara kapımız açık. Hepinize bol kazançlar diliyorum efendim.